Tarihle çağdaşlığın buluştuğu, sokaklarının kulağımıza efsaneler fısıldadığı eşsiz şehir İstanbul. Yeditepe'li şehirde bir günde bugün Sultanahmet Meydanı'nda tarihi yarımadanın kalbinde olacağız. Sadece Türkiye'nin değil, insanlığın ortak mirası kabul edilen, ziyaretçilerini geçmişinin büyüsüyle kucaklayıp ruhlarına dokunan Ayasofya'yı anlayıp anlatmaya çalışacağız. Ayasofya benim için İstanbul'un fethinin en önemli simgelerinden biri. Bana göre bu yapı farklı dinlerin ve kültürlerin beşiği olan İstanbul'un hafızası. Tarihe bir çınar gibi kök salmış, zamanın akışına direnen bir anıt adeta. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde de yer alan bu eşsiz yapı gören herkesi heyecanlandırıyor. Yapıldığı yıldan bu yana aynı yerde 3 kez daha inşa edilen Ayasofya, 916 yıl kilise, 481 yıl cami, 85 yıl müze olarak varlığını sürdürmüş ve 2020'de yeniden ibadete açılmış. Mimarisinin zarafetiyle geçmişin izlerini bugüne taşıyan bu şaheseri konuğumuz şair, yazar Ali Ural'la konuşacağız.
Hocam hoş geldiniz. Ayasofya'nın önündeyiz. Ayasofya ismiyle başlayalım. Ayasofya'nın kelime anlamı nedir?
Kelime anlamı kutsal bilgelik. Kiliseler daha çok aziz adlarına nispet edilirler. Ancak burada Ayasofya bizi şaşırtıyor. Doğrudan Tanrı'ya atfedilmiş bir mabetle karşı karşıya kalıyoruz.
Bir de 3 Ayasofya diye bir kavram var. Bu kavram nereden geliyor ve tarihi süreci ne oldu bu binanın? Başından neler geçti Ayasofya'nın?
Şimdi gördüğümüz Ayasofya 1. Justinian tarafından yapıldı ve 532 yılında açıldı. Ama bu Ayasofya'nın öncesi var. Bundan önce iki Ayasofya daha var. Bir ilk Ayasofya'yı 1. Konstantin yaptı. 360 yılında açıldı. İkinci Ayasofya ise 415 yılında yapıldı. İkinci Theodosios açtı. Peki niye yani önceki Ayasofya'ya ne oldu? Yangın çıktı. İlk Ayasofya öyle yandı. İkinci Ayasofya bir ayaklanmada yine yandı ve harap oldu. İki Ayasofya ortadan kalkınca 1. Justinian dünyanın en büyük kilisesini yapma amacıyla Ayasofya'yı inşa ettirdi.
Peki neden ısrarla bu konum seçiliyor? Neden ikincide, üçüncüde burada yapılıyor?
Burası İstanbul'un birinci tepesi olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla imparatorluğa ait olan birçok unsur da bu tepede yer alıyor. Sultanahmet Camii'nin şu anda bulunduğu yer İmparator Sarayı'nın olduğu yerdir. Onun üzerindedir Sultanahmet Camii. Buraya bakıyoruz, sarnıcı görüyoruz. İstanbul'un en büyük sarnıcı burada. Senato o zaman, hipodrom gibi imparatorluk unsurları hep bu tepede toplanmış. Dolayısıyla İmparator Justinian Ayasofya ile bu bütünlüğü taçlandırmak istemiş.
Ayasofya Külliyesi'nden bahsedebiliriz aslında. Farklı farklı bölümleri var. Nedir bu bölümler? Neler var Ayasofya Külliyesi'nde?
Fetihten sonra Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinden sonra Peyderpey eklenerek Osmanlı Türk medeniyetinin bir cisme, bir ruha büründürülmesidir. Yani Fatih Sultan Mehmet fetihten sonra Ayasofya'yı bir simge olarak gördüğü için o simgeyi Müslümanlaştırmıştır. Ancak bunu sadece kılıçla değil, sadece güçle değil, bir kültürel doku inşa ederek etrafına İslam medeniyetinin ne olduğunu göstermeye çalışmış. Külliye dediğimiz zaman ne var içerisinde? Bakın ilk önce yaptığı Fatih Sultan Mehmet'in medrese, yani bir ilim mekanı yapıyor ve bu mekan 150 yıl hizmet ediyor. Ta ki Süleymaniye medreseleri yapılana kadar. Yanında Sıbyan Mektebi de var. Hemen şadırvanın yanında göreceğiz. Sıbyan Mektebi, Sıbyan Mektebi dediğimiz ilkokul. Şadırvan var, harikulade bir şadırvan var. Kütüphane var, imaretler var, türbeler var. Türbeler Osmanlı padişahları ve aileleri yatıyor burada. Çok büyük bir yani hanedan şu gördüğünüz türbelerde. Şehzadeler bu türbelerde.
Hocam fetihten sonra Fatih Sultan Mehmet buranın bir cami olarak hazırlanmasını istiyor. O ilk cumaya kadar geçen süreçte neler yaşanıyor?
29 Mayıs 1453'te Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti. Cuma'ya daha 3 gün vardı. Ama o Cuma'yı beklemeden Ayasofya'ya geldi. Ayasofya'ya normalde imparatorlar atla girerlermiş. Fatih Sultan Mehmet atını bahçede durduruyor, atından iniyor ve yere kapanıyor, secde ediyor. Bir şükür secdesi yapıyor. Sonra da Ayasofya'nın içine giriyor.
Tabii ki Ayasofya'ya ilk girmesi dolayısıyla bir tahiyyetül mescit diye bir şey vardır. Mescidi selamlama namazı diye. O namazı, iki rekatlık o namazı kılıyor ve Ayasofya'nın cami olmasının hazırlıklarını da başlatıyor ve burada bir cuma namazıyla Ayasofya'nın Müslümanlığını da taçlandırmak istiyor.
Ayasofya'da fetihten sonra Ramazanlar, kandiller, yani Osmanlı'nın sosyal hayatı nasıl geçiyordu? Nasıl ilişkilendirebiliriz Ayasofya'yla?
Ayasofya'nın dibine kurmuş Fatih Sarayı'nı. Topkapı Sarayı'yla Ayasofya bitişik sayılır. Bu da büyük bir anlam ifade eder. Ayasofya fethin sembolü olarak hep Fatih'in yanı başında ona bu fetih ruhunu fısıldamaktadır. Ramazan'da Ayasofya'ya koşuluyor ve muhteşem bir iklim var. Ayasofya'nın içerisinde bir Ramazan iklimi. Bayramlarda Ayasofya'ya koşuluyor. Bayram selamlığı denilen padişahların bayramlarda ki törenleri burada oluyor. Ayasofya'daki sosyal hayat sadece bununla sınırlı kalmaz. Bir sınav yeridir. Yani diyelim bir yere öğretmen alınacak, alim alınacak, onun sınavları Ayasofya'da yapılıyor. Birçok devlet görevinin sınavının da yine Ayasofya'da yapıldığını görüyoruz.
Hocam şu an bulunduğumuz meydanda farklı mezarlar var. Bizans zamanından önemli komutanların, Osmanlı'dan şehzadelerin, sultanların mezarlarının olduğunu da biliyoruz. Kimlerin mezarları var burada?
Külliyenin bir parçası olarak burada türbeler var. Başta bu en büyük türbe 2. Selim'in türbesi. 2. Selim daha vefat etmeden türbesini yaptırmaya başlıyor. Ve türbe bitmeden vefat ediyor. Ama türbe hala yapılıyor. Bir otağı kuruyorlar ve Sultan Selim'i, 2. Selim'i o otağda bir süre durduruyorlar ta ki türbe bitene kadar. Yine bir 3. Mehmet türbesi var. 3. Murat türbesi var.
Bir de hocam bir şadırvan var. Benim İstanbul'da gördüğüm en güzel şadırvan olabilir. Bu şadırvanı kim yaptırdı, ne zaman yaptırıldı ve hangi üsluba göre yapıldı?
Osmanlı mimarisi içerisindeki en güzel şadırvan Ayasofya'nın şadırvanıdır. Barok mimarinin etkisini yavaş yavaş gösterdiği bir zamanda Türk mimarisiyle yapılan, zaman zaman barok esintiler taşıyan süslemelerinde bir yapıdır. Üzerinde Kaside-i Bürde'nin metinleri vardır. Buradaki Kaside-i Bürde, Kâb bin Zuheyr'in Kaside-i Bürdesi değil, Busuri'nin Kaside-i Bürdesi'dir. Güzel bir hatla yazılmış. Yine orada bir tarih şiiri vardır. Şairin ismi Emin'dir.
Hocam buyurun isterseniz ve caminin içine doğru gidelim. Ayasofya'nın yüzyıllardır en dikkat çeken unsurlarından biri de kubbesi. Kubbesi orijinal mi hocam? Hatta döneminde ilk olduğu da söyleniyor. Bir de böylesi devasa bir kubbeyi aydınlatmak da güçtür diye tahmin ediyorum. Ne söylersiniz?
Ayasofya'yı inşa eden İmparator Justinian bir iddiada bulunuyor. 31,5 metre kubbe o vakit dünyada yok. 31,5 metre kubbeyi yapıyor, 55 metre yüksekliğe koyuyor. Ayasofya'nın ortasına gelerek "Ey Süleyman, seni yendim" diyor. Yani Hazreti Süleyman'ın camisine gönderme yaparak. Aydınlatmaya gelince 40 pencere var kubbenin etrafında. Bunlar kubbeyi özellikle aydınlatıyor. Tabii ki içinde bulunduğumuz mekan Ayasofya'nın ana mekanı. Bu 6000 metrekarelik mekanın %48'i bu alanı oluşturuyor. Bunun dışında başka koridorlar, başka neş denilen yerler, farklı üniteler var Ayasofya'da ama hiçbir yer bu kadar aydınlık değil. Diğer yerlerde bir kasvet görüyorsunuz. Aydınlatma yönünden buradaki güzellik ve şenliği bulamıyorsunuz. Şu anda gördüğümüz ışıklandırma da bir kandil ışıklandırmasıdır.
6000 kandil ışığı mevcuttur Ayasofya'da. Tabii ki bu kandiller ilk yapıldığı zamanki kandiller değil. Zamanla mekanın içerisindeki birçok unsur gibi o da değişime uğramış.
Yekpare mermer var bu mesela sağımızda ve solumuzda. Minberi, mihrabı, hünkâr mahfili çok özel, çok güzel. Onlardan da bahsetmenizi istesem neler söylersiniz?
Hünkâr Mahfili padişahların cuma namazını kılmaya geldiklerinde güvenlik açısından izole edildikleri, halkı gördükleri ama kendilerini göstermedikleri yerlerdir. Saltanat nişanesidir. Sultanın yakın adamları, yani devlet adamları da hemen onun yanında bir ikinci mahfilde namazlarını kılarlar. Bu güvenlik açısından uygun görülmüştür. Minbere gelince 3. Murat zamanında yekpare mermerden yapılmış. Fatih Sultan Mehmet'in yaptığı minber ahşaptan idi. Zamanla tabii ahşap dayanıklı olmadığı için yekpare mermerden oyularak elde edildi 3. Murat zamanında. Nitekim bu şekilde yekpare mermerden oyularak elde edilen bir başka eser vaaz kürsüsüdür. O da yine 3. Murat döneminde yapılmıştır. Fatih zamanında tabii ki bu kiliseden camiye çevrildiği için elbette ki kıble unsurunu da değerlendirerek mihrap yeniden yapılmıştır Fatih tarafından. Ama süreç içerisinde orası da farklı tamiratlardan geçmiş. İkinci Beyazıt'tan tutun Sultan Murad'a kadar değişik padişahlar, farklı padişahlar, farklı dönemler mihraba yeni bir hava katmışlar.
Devasa hat levhaları görüyoruz. Bunlar sonradan yapıldı, minber, mihrap gibi. Bunlardan da bahsedebilir misiniz? Ölçüleri nedir? Dünyada bir eşi benzeri var mı?
Şimdi bu devasa levhalar Kazasker Mustafa İzzet Efendi tarafından yapılmış. Burada Allah Celle Celaluhu, Hazreti Muhammed, dört halife, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin olmak üzere onların şerefli isimleri bu şekilde hatlara nakşolmuş. Dünyada bu büyüklükte hat yok. Hattatlar bu büyüklükte hattı henüz yazamadılar. 7,5 metre çapındadır bu levhalar. Hatların bu şekilde bir estetik akışı var. Yani biz bir hüsnü hat levhasına baktığımız zaman O yazı çerçeve içerisinde kalmaz, bir nehir gibi bizim ruhumuza akar. Nehir hem bizim içimize akar hem de üzerinde gemiler yüzdürür. Bu gemiler de bu hatların anlamlarıdır.
Buranın sütunları da dikkat çekiyor. Hatta bir dilek sütunu olduğundan da bahsediliyor, bir efsaneden bahsediliyor. Bunları da bize anlatır mısınız?
Ayasofya'nın sütunları çok ilginç. Çünkü İmparator Justinian mabedi yaparken dünyanın dört yanından mabetlerden sütunlar getirdi. Bu sütunlardan 8 tanesi Mısır Tomaki mermerinden yapılmış ve Efes'ten getirilmiş. Yine Lübnan'ın Baalbek şehrinden gelen sütunlar var. Böylece burayı bir cazibe merkezi haline getirmiş Justinian. Ayasofya sadece hakikatleri barındırmıyor, aynı zamanda efsaneleri de barındırıyor. Justinian Ayasofya'yı inşa ederken Ayasofya'da çalışan ustalar bir rivayete göre yemek yemeye gitmişler. Giderken de bir çocuğa takımları emanet etmişler. Biz gelene kadar bunun başından ayrılma demişler. O esnada gitmişler, ustalar gitmişler ama o esnada bir melek gelmiş ve melek demiş ki bu mabedin bir an önce bitmesi lazım. Ustaların bu işi hızlandırması lazım. Hadi git sen ustaları çağır demiş melek. Bunun üzerine çocuk ama bana emanet ettiler bu takımları. Ben gidemem. Bakar mısın ben gelene kadar demiş meleğe. Melek de bakarım diye söz vermiş. Fakat ustalar durumu fark etmişler ve çocuğu göndermemişler. Çocuğu göndermedikleri için melek o sütunun içinde kalmış. Orası bu efsaneye göre orası halk tarafından bir dilek dilenilen bir mekan haline dönüşmüş. Tabii ki bu efsaneleri edebiyat açısından, hayal gücümüzü geliştirmesi açısından dinleriz ama sonunda hakikati kucaklarız.
Hocam, İstanbul'da birçok tarihi yapı gibi Ayasofya'da pek çok sanat dalına ilham kaynağı olmuş. Özellikle edebiyatımıza olan etkileri ve onların bize yansımaları nelerdir?
Büyük eserler, büyük eserlerin doğurucusudur. Büyük eserler sadece kendileri büyük olmakta kalmaz, yanlarına başka büyüklükleri de çağırırlar. Mesela Süleymaniye Camii dünya çapında büyük bir eser ama Yahya Kemal'in Süleymaniye'de bayram sabahıyla beraber o eserin içi doldurulmuş oluyor. Bal peteği düşünün ama içinde bal yok. Aynen bal peteği bizatihi kendisi bir sanat eseri ama içi dolduğu zaman bambaşka bir hüviyete bürünüyor. Yahya Kemal devletin iki temeli var diyor. Birisi Hırka-i Saadet'te kesintisiz 24 saat okunan Kur'an-ı Kerim, ikincisi Ayasofya'da okunan ezanlar diyor. Yani devletimizin temelini bu iki öğeye bağlıyor. O zaman Ayasofya'da ezanların okunması beraberinde sanatla taçlandırılacak bir zemin de oluşturuyor.
Divan edebiyatının yanı sıra modern Türk şiirinin önemli isimleri Sezai Karakoç, Nazım Hikmet, İlhan Berk gibi isimler için de Ayasofya şiirlerinin konusu olmuş. Size de bir şair olarak sormak istiyorum. Şiirin Ayasofya ile ilişkisi nedir? Nasıl değerlendirirsiniz?
Divan şiirine baktığımız zaman Urfalı Nabi'nin Ayasofya'yı bir muhabbet halkası olarak gördüğünü fark ediyoruz şiirinde. Bir başka şair, Fikri diye bir şair, haca gidemeyen yoksullar için Ayasofya'nın bir çözüm olduğunu, tabii mecazi olarak Ayasofya'nın öneminin altını çizmek için söylüyor. Nedim cami içerisinde, Ayasofya Camii içerisinde bir hünkâr mahfilinin tamiratından sonra oturup şiir yazıyor. Latifi'nin yine Ayasofya ile ilgili etkili mısraları var.
Divan edebiyatı bir tarafıyla kendi köklerinden, kendi kültürünün öz suyuyla beslendiği için hemen hemen her divan şairinin yolu Ayasofya'ya düşmüş. Bunlardan bir tanesi Ayasofya'nın Mescid-i Aksa'nın ikiz kardeşi olduğunu söylemekten geri durmuyor. Modern Türk şiirine gelince, modern Türk şiirinde Sezai Karakoç'un, Nazım Hikmet'in, İlhan Berk'in, Arif Nihat Asya'nın Ayasofya'ya dair pek çok şiirinin olduğunu görüyoruz. Sadece şiir değil, romana da Ayasofya yansıyor. Durali Yılmaz'ın Ayasofya Dile Geldi diye bir romanı var. Yeni şiirlere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Ayasofya edebiyatını da müzeden çıkartmak iyi olur.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bugün sizinle birlikte başka bir bakış açısıyla bakabildik Ayasofya'ya. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum. Ben de Ayasofya'nın içerisinde, İstiridye'nin içerisindeki inci gibi hissettim kendimi.
Her köşesiyle, duvarlarıyla, sütunlarıyla ayrı ayrı hikayeler anlattı bize bugün Ayasofya. Binlerce yılın yankıları, farklı kültürlerin izlerini gördük. Tıpkı Yeditepe'li şehrin pek çok köşesinde olduğu gibi. Tarihi ve şiirsel bir etkileyiciliği vardı ihtişamlı yapının. İşte biz de bu nedenle İlhan Berk'in İstanbul şiiriyle veda edelim Ayasofya'ya. İşte kurşun kubbeler şehri İstanbul'dasın. Havada kaçan bulutların hışırtısı. Karaköy çarşısından geçen tramvayların camlarına yağmur yağıyor. Yeni Cami, Süleymaniye arkalarını kirli bir göğe vermişler. Hiç kımıldamıyorlar. Ayasofya elleriyle yüzünü kapamış, bütün iştahıyla ağlıyor. Bugün konuğumuz Ali Ural'la İstanbul'un kalbinde bir sembol olarak duran, geçmişten günümüze şehre tanıklık eden Ayasofya'daydık. Ayasofya'nın muhteşem kubbesinin altında farklı dönemlerin sanatı, mimarisi, huzur veren dini objelerinin tümünün bir arada oluşu gerçekten büyüleyiciydi. Bir başka bölümde Yeditepe'li şehirde bir günde görüşünceye dek hoşça kalın.